Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcak yaz günlerinizde içinizi ferahlatıp sizi uzun süre tok tutacak enfes soğuk bir aş hazırlıyorum. Bunun için kabımın içerisine yağlı kağıt yerleştiriyorum ilk olarak. İki küçük kabağı küp küp doğrayalım. Üzerine bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı ekliyorum. Çok az tuz ekleyelim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecede kontrollü şekilde kabakların hafif üzeri kızarana kadar pişirelim. Bir tutam dereotu, bir tutam naneyi ince şekilde kıyalım. Karıştırma kabına bir buçuk su bardağı haşlanmış yarma ekliyorum. Bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek. Fırında kızartmış olduğum kabakları ekliyorum. Bir tutam kuru nane ekliyorum. Biraz karabiber ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz. iki yemek kaşığı sızma zeytinyağı. Doğramış olduğum yeşillikleri ekliyorum. Üzerine yoğurt ekliyorum. Karışımı harmanlayalım. Toplam üç buçuk dört su bardağı ev yoğurdu kullandım. Bu aşamada buz ya da soğuk su ekleyelim. Kıvamını arzu ettiğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Biraz daha su ekliyorum. Yine bu aşamada sarımsak da ekleyebilirsiniz arzuya göre. Bu şekilde hazırlayıp buzdolabında iki gün boyunca tüketebilirsiniz soğuk soğuk. Çorbamız hazır. Oldukça besleyici, muhteşem bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hemen servis tabağıma alıyorum. Pul biber ekliyorum. Biraz zeytinyağı gezdirelim. İçinizi ferahlatacak muhteşem bir lezzet oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.